Herkese selam dostlar. Şimdi yaşadığımız şehrin hemen yanı başında e, ormanlık alan var arkadaşlar. Bugün sizlere onu göstermek istedim. E, ormanlık alan dedik ama burası da rantlaşmış arkadaşlar. Yani eskiden burada yapılar falan yoktu, kafeler falan yoktu tabii ki. Şu an biliyorsunuz yapılar, kahveler falan açılmış. Ve onların görüntüsü sizlere göstermek isteyeceğim arkadaşlar. Bakın burası gördüğünüz gibi Hatıra Ormanı, işte ormanlık alan. Burada çit var. Şurada, şurada. Ve bu çit böyle gidiyor. Burada da yaya, e, şurada yaya gidiş yeri var. O, buradan ileriye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orada askeriye var. Biz buradan gideceğiz böyle. Ve o yapıları sizlere göstermek istiyorum. Belediye ilk kurulduğunda arkadaşlar böyle bakın şu dere var. O dereyi şöyle güzel taşlamıştı. Gördüğünüz gibi. Ama şu an bakım yok, bir şey yok. Yani şu anki belediye başkanı buraya hizmet, hiçbir şekilde hizmet vermiyor arkadaşlar. Ama eski ilk belediye kurulduğunda burada kendisi asıl bu burasının bölgesi kendi belediyesi olduğunda hiçbir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Belediye hizmet veriyordu. Ama nitekim biliyorsunuz nüfusu iki binden aşağı olan belediyeler daha sonra büyük, daha büyük belediyelere geçti. Ama burası o zaman iki bin değil belki yirmi bin nüfuslu bir yerdi ama işte o zamanki statü bizi başka bir belediyeye bağlamak zorunda kaldık. Ve şimdi biz neyiz? Yani sığınmacı gibi şeyiz yani. Başka belediyeden medet umuyoruz. Bakın adamlar burasını kapatmışlar. Bir şeyler ekmişler burada. Ve şurada iki tane yer yapmış. Ördek mördek sesleri duyuluyor. Bak bak. Adam buradan bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi burası ormanlık alandı. Nasıl rantlaştığını görün arkadaşlar. Buraya tenis kort sahaları falan yapılmış. Şurada kafeler falan açılmış. Böyle ben sizlere gösteriyorum. Yani ormanları yok etmeyelim arkadaşlar. Onlar bizim nefesimiz. Nefes olmadan yaşam yoktur. Bir de arkadaşlar şimdi burada e, buranın göleti var. E, yıllar öncesi bakımı yapılıyordu. Hani balık hizmeti veriliyordu. Şöyle tuttuğun kilo kadar balık e, ücretini ödüyordun. E, şu an bilmiyorum. Tellen eskiden tel örgüyle çevriliydi. Şu an ne var, su var mı, yok mu? Onu da görmek isterim. Oraya gideriz şimdi. Onu da hep beraber bir Görürüz arkadaşlar ne var ne yok diye onu da görmüş oluruz. Gördüğünüz gibi hemen şu ormanın sonu yerleşim yeri arkadaşlar. Zaten şimdi geçer e, yola çıktığımızda göreceksiniz. Ee, öyle güzel bir şehir, öyle güzel bir yerleşim yeri ve bakımsız arkadaşlar. Belediye bakmıyor. Belediye parayı topluyor ama bakmıyor arkadaşlar. İşte bakımsızlıktan kaynaklanıyor. Aslında şu doğa bize bir şeyler hatırlatmak, bir şeyler vermek istiyor. Ama maalesef insanoğlu o güzelim şeyi evet, elinin tersiyle geri çeviriyor. Hemen şu yol çıkışı zaten, bakın da yerleşim yeri arkadaşlar, otobüsler geçiyor gördüğünüz gibi. Buradan bu yoldan böyle gidebilirsiniz. Bu yoldan böyle gelebilirsiniz. Hani hava daha serin oluyor burada. Ee, hemen ormanın kenarında olan evler daha serin arkadaşlar, inanın. Akşamları millet diyor ki burası doğal klima. Şimdi arkadaşlar ne kadar uyumlu görüyorsunuz. Şimdi yerleşim yeri burası. Burada da gördüğünüz gibi ormanlık alan. Şöyle. Bunu eski belediye başkanı yaptı arkadaşlar. Yeni olan bakmıyor buraya. Gördüğünüz gibi bisiklet yolu, insanların yaya yolu, yerleşim yeri burada. Ne diyor arkadaşlar? Çamlı Parkı. Yeşili koruyalım. Çevremizi temiz tutalım. Söyleyin bana kim uyuyor bunlara? Şu çöplüğe bak. Şu pisliğe bak. Adamlar hiçbirinin uydu yok. Adamlar sadece yazmışlar. Çamlı Park, çevreyi koruyalım. Şuraya bak, bu park alanı ama ne parkı? Adam her şeyini oraya bırakmış. Yani temiz tutamıyoruz arkadaşlar. Güzelim yeri. Şu yeşilin ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Bilen varsa, bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bu yol gölete doğru gidiyor. Burada bir gölet var dediğim gibi. Hemen şuraya da düğün salonu yapılmış arkadaş. Gördüğünüz gibi bak orada zaten şimdi yazıyor düğün salonu diye. Ne diyor? Kaplanlar Kır Düğün Salonu. Rantın anası ağlıyor yani. Burada bir tane bir köprü var. Evet, dere, dedim ya burada eskiden dere akıyordu. Su akıyordu. Şu an bu sıcaklarda su mu kalır? Sarnıç arkadaşlar. Anlamı bile yani düşünün sulak, böyle bir bataklık anlamına geliyor. Ama öyle bir şey yok.
Hem görecek olduğunuz gölete arkadaşlar kendi kaynar suyu vardı. Ha şuraya yapı böyle yapılmıştı arkadaşlar şu şeyler. Bakın burada deresi ve tamamen kurumuş arkadaşlar. Ee, şimdi aşağı doğru gidelim. Gölete yaklaştık zaten. Ve göletin görüntüsünü çekelim. Bir de havadan çekelim onun görüntüsünü. Ormanlık alan. Ağustos böcekleri cır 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 ötüyor. Karınca ile Ağustos böceğinin hikayesini bilirsinizdir. Şu yani eski belediye başkanı ne güzel hizmetler yaptı arkadaşlar. Yani birkaç dönem önceki belediye başkanı bunları yapan. Daha sonrakiler arkadaşlar belediye buraya, bu beldeye hizmet vermez oldu. Sadece kendi e, büyük ilçesine bakıyor. Tamam, çöpler toplanıyor amenna ama yani bir dahaki seçimde kesinlikle ve kesinlikle herkesin ortak fikri kazanamaz. Biz dedik kaynak kurumuş ama kurumamış kaynak burada arkadaşlar. İşte buradan bu göleti besliyor arkadaşlar bu su. Gördüğünüz gibi şöyle. Burada bu su. Ben de dedim ki kaynak kurumuş ama kurumamış maalesef. İyi, güzel bir haber bu. Yani bayağı balık parkı içinde yaşıyor demektir. Evet bakın su akıyor arkadaşlar. İyi, güzel, sevindirici bu. Ve yol böyle. İki tarafı da daha önceden ekilmiş. Yani dedim ya, bu yeni belediye başkanları buraya bakmıyorlar dediğim gibi ama eski yapılan hala duruyor. Hayvanlar var, keçiler. Ama güzel, sevindirici de olan bu sıcaklarda, bu kavurucu sıcaklarda suyun akması, göleti beslemesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yanı başında yerleşim yeri var burada. Ha, bu güzelim yerde bir bakım olsa çok daha güzel olur. Ama yine de suyun olması sevindirici, güzel. Bazıları da oraya arı kovanlarını koymuşlar. Arılar var. Evet dostlar. Bu gölet alanı burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gençler balık tutmaya çalışıyor. Ama su debiti bayağı düşmüş. Su buralara kadar vardı. Sazlık oluşmuş.
Biraz küçük ama büyükleri çıkar.
Büyükleri çıkıyor ya. Akşama doğru çıkıyor onlar.
Ne, ha, neye mi atıyorsunuz?
Abi sahte atıyoruz ya.
Hı?
Sahte.
Sahte mi atıyorsunuz? Ha, spin çekiyorsun yani. Güzel. Nereden girdiniz? Atladınız mı yukarıdan yoksa? Ha?
Abi şu tel var ya.
Ha, buradan alttan giriyorsunuz.
Hayır abi şu bak şu tel açılıyor.
Dostlar şimdi birkaç tane burada balıkçı gördük. Genç, gençler. Şimdi biraz drone uçalım ve göleti görelim. Yukarıdan. Şöyle arkadaşlar bakın. Bir zamanlar burası kapalıydı. Yine kapalı. Yani gölete girmek tehlikeli ve yasaktır diyor ama hani buralar diyorum yasak. Şöyle buraları yasaktı. Buraya giremiyordun. Maşine yaşatılmış. Evet. Çöp, çöplüğe dönmüş. Burada oturuyordun bak. O şeylerden, su borularından, o beton şeylerinden buraya oturma yeri yapmışlar. Güzel bir yer ama işte bakımsız. Aslında burası çok güzel bir aktivite olur buralarda. Yani şu sazları bir temizleyeceğim burada arkadaş. Bakacaksın buraları için temizleyeceksin. Burada her yıl belli bir zamanda balıkların bir gününe sadece burada balık avı düzenleyeceksin arkadaşlar. Orada bir iki saat böyle festival gibi bir şey yapacaksın. Ve güzel bir aktivite olur bakın. Gördüğünüz gibi dostlarım. Daha uzağa gitmeyeceğim. Ben burada drone kaldırayım dedim ama yetkisiz alanda drone kaldıramıyoruz arkadaşlar. Buranın tamamen e, bildiğiniz jammer'la burası. Çünkü havaalanı yakın. Ondan jammer'la burası denetleniyor. Böyle dostlar. Hemen şimdi göreceksiniz çıkışta şu ormanlık alan çıkışında yerleşim yeri arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Dostlarım bu videomdaki amaç doğayı koruyalım. Onun için böyle bugün bir doğa videosu çekiyorum. Şehirle iç içe, yani yerleşim yeriyle iç içe bir video olsun dedim. Yeni yeni çam ağaçları yetişmiş arkadaşlar burada. Bundan iki yıl, üç yıl önce burada bir yangın olmuştu ama yeniler yetişmiş. Korku yok yani. Yeter ki yangın olmasın. Çünkü bu çam ağaçları burada kolay yetişmiyor arkadaşlar. Bunlar nefes. Şu güzelim sese bakın. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi ormanın içine bile adam yol yaptı. Eski belediye başkanı. Ama bakım olmadan yapsa ne olur? Ve daha sonraki başkanlar bir şey yapmadı.
Yollar delik deşik. Bir yerde patlak oluyor. İZSU'ya haber veriliyor. Her yere haber veriliyor. Ama tabi belediyeyle İZSU'nun alakası yok. İlgilenen yok yani. Burada otuz otuz yıl önce arkadaşlar burada yani bildiğin bir köydü ya. üç beş ev vardı. üç beş ev diyorum. Dikkatinizi çekeyim. Burada tütün ekiliyordu. Patlıcan ekiliyordu. Susam ekiliyordu. Yani bu tür şeyler ekiliyordu. Ama şu an bırak sen şeyi, ekimi, bir karış bile yer yok. Yani tamamen sanayi e, oldu. Sanayi bölgesi ve yerleşim yeri oldu. İşte biraz bir orman kaldı. Ona da ranta açmışlar. Bu gölet bakımsız. Yani gölet bakımsız. O da Orman Bakanlığı herhalde almış çünkü tabelalarda Orman Bakanlığı yazıyor. Böyle dostlar. Heh, yerleşim yeri burası. Bakın hemen ormanlığın içinde. Bu ne? Stadyum yapılmış buraya. Haliyle o da bakım ister. Kapıların altı oyulmuş. Ormanın dışında arkadaşlar bu. Yani yerleşim yerinin dışında afet ve acil durum toplanma alanı. Çok güzel bir yer. İnanın çok güzel. Bu bunu her yerde görmek istediğiniz tabelalar böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dostlar, yerleşim yerine girdik. Ormandan çıktık. Yani yerleşim yerleriyle ormanlar yan yana çok güzel. Ama onun talan edilmesi, öf, ne diyeyim artık. Yani insanlar talan ediyor, yakıyor, yıkıyor. Ne oluyor sonra ranta bağlıyorlar. Ranta bağlandığında ne oluyor? Tabii yapı oluyor ve bu defa nefes alamıyoruz. Yani akciğerler, ormanlar bitiyor. Bakın arkadaşlar, asfaltın hemen kaldırımın yanında, dediğim gibi yani hiç su bir yerde patlak oldu mu bakmıyor arkadaşlar. İşte su akıyor bakın böyle. Şu yaz gününde bu. Yazık günah yani, bu kadar su israf ya. Görüyorsunuz. Şehrin ana caddelerinden biri arkadaşlar burası. Çok işlek. Her yerde araba görüyorsunuz yani. Burada yeni açmışlar bunları.
Şey olursa var ya.
Dostlar, gördüğünüz gibi bak boş, hani boş alanlar daha var buralarda. Ama milyonluk. Sadece arsa olarak milyonluk. Bunun üstüne bir beş on milyon da ev yapman gerekiyor. Bu zamanda biraz zor. Oo. Adamlar elyafları buraya getirmişler. Kardeşlerim, böyle şehirleri, kasabaları, köyleri geziyoruz. Türkiye'de de geziyoruz. Ama bugün işimiz size şehrin yanındaki ormanlık alanı göstermekti. Buradaki amaç ormanları korumak arkadaşlar. Yakmamak, talan etmemek, ranta açmamak. Yani eğer dostlar videomu beğenirseniz kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Yani bugün drone'u da uçuramadık ya. Ee, çünkü havaalanı bölgesi kesinlikle yerden milim kaldırmıyor arkadaşlar.